Bu şiir senin için. Mağribi kılıklı iki cellat yan yana yürüyorlar bir tren hattı gibi. Serin serin eserken denizden imbat, vakit akortlu bir çalgıdır hakim olan renk. Biraz sincabidir, biraz sümbüli. Sözü dolaştırsam da Serhat, Serhat, sonunda getirip gözlerine bağlayacağım iki ucundan birisini. Gönül kapımı kırıp içeri giren gözlerinden bahsediyorum, gizemli gözlerinden. Önce bir çığ koptu, altında kaldım. Kar altında mali hülyaya daldım. Rayların ışıltıları sönüverdi. Uzakta bir tünele giriverdi tren. Ben kendimi çözmek isterken gözlerinden yeni bir ay doğuyor, yüzmüşler derisini. Benim cellatlarım turna gözlüdür. Seninle vururlar beni, sana benzerler halleri. Söylenmiş uzun sözler tedavülden tez kalkar. Söylenmemiş sözlerdir sözün en muteberi. Aşka ayna tutan dar bir sokakta senin için isterdim dağ ve deniz olmayı. İstemezdim hayatta gözlerinsiz olmayı. Yaşatan gözlerindir bu umut dürüsünü. Dübbi asgar, dübbi ekber, yani küçük ayı, büyük ayı takım yıldızları gibi yan yana yürüyorlar iki cellat. Onlarla birlikte ırgalanıyor çiçekler. Nisan yağmurlarının taşları onca kumral. Karacaoğlan kamala yaslanmış. Kerem küllerini topluyor. Kanlar içinde Ferhat, Karakoç yüreğini soyunur sini sini. Ne dersem diyeyim gönlümde mimlisin. Cefakarla, cellatla desem sevimlisin. Sen benim yüreğimsin, sen benim gözlerimsin. Nar-ı beyza tavında en demli sözlerimsin. Bu şiir böyle doğdu. Bilmem beğenir misin? Astım zeytin dalına şimdi iki güvercin. Gözlerin, ah gözlerin. Bütün vakitler sabah, bu şiir senin için. Sen düşün gerisini.